Hemen boşaltalım abi şurayı. Hemen boşaltalım bizim şekilde.
Züleyha, duyuyor musun? Tamam.
Tamam, duyuyor.
Tamam mı?
Şimdi yavaş yavaş benim komutumla.
Sürükleyerek, sürükleyerek.
Tamam, sen de.
Bekle. Bekle.
Bekle.
Bekle. Bekle.
Senin komutundayız.
Tuttum ben buradan. Bak sen buradan Ben de buradan.
Evet.
Açıyorum, açıyorum.
Hazır.
Bir saniye.
Hazır mı?
Bekle abi, bekle, bekle.
Açın.
Tamam, bırak abi. Bırak.
Tamam, kimse girmesin.
Tamam, sakin. Kimse girmesin.
Bu enkazda şöyle bir şey oldu. Bu çalışma yapılırken kepçe operatörü içeriden ses geldiğini söylüyor. Bunun üzerine e, dinleme yapan arkadaşımız buraya geliyor. Dinlemeyi yapıyor. Dinleme yaptıktan sonra içeride iki tane vatandaşımızın olduğunu bize söylüyor. Bunun üzerine bizim e, akut ekibine haber verdik. Aynı zamanda e, Düzce'den Dinlemeyle tespit edildi.
Yani din, dinlemeyle tespit edildi.
E, bizim ortam dinlemesi yaptığımız mikrofonlarla yapıldı dinleme. Onunla tespit edildi.